Evet arkadaşlar, günaydın. Güzel bir Valensiya sabahından. Şimdi kaldığımız otelden çıktım ve Valensiya sokaklarını arşınlamaya başlayacağız.
Come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you
Evet, dairesel mimarisiyle dikkat çeken Valensiya'daki iç avlu. Aynı zamanda farklı dükkanların olduğu, ki henüz kapalı bunlar, bu meydanda Valensiya'nın bir başka güzelliğini görmek mümkün.
Under the sun. Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun.
Evet, yine görülmesi güzel, mimarisi hoş binalar. Çanlar kimin için çalıyor diye bu klasik sözümle başlamak istiyorum. Arkada Valensiya Katedrali'nin e, çan kulesini görüyorsunuz. Adı Miguelet diye geçiyor. E, şu anda Valensiya'nın Kraliçe Meydanı'ndayız. Oldukça geniş bir alan. Etrafında tarihi binalar var. Akşamleyin de oldukça hareketli oluyor. Dünkü videomda söylediğim gibi gece geldik. Her yer kalabalıktı. Valensiya ile ilgili biraz bilgi vermem gerekirse milattan önce onuncu yirminci yıllara kadar geçmişi takip edilebilen bir şehir. Ee, farklı medeniyetlere kucak açmış.
Under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun?
Portakal ve mandalina ağaçları için çok uzağa gitmeye gerek yok. Şehrin ortasında portakal ağaçları. Evet, müzeleri, sanat galerileri,
Ask, what have we Under the sun.
Katedralleri, kiliseleri, tarihi yapılarıyla gerçekten görülmeye değer bir şehir Valensiya.
Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done?
Şimdi de Bakire Meydanı'na geldik.
Then I'll ask, what have we done?
Şehir kalesine veya şehir kulelerine doğru devam ediyoruz. Tam karşıda parlamento binası. Ve sağımızda belediye başkanının ikametgahı. Karşıda da eski bazilika. Parlamento binasının hemen yanında başkanlık makamının bulunduğu bina mevcut. Oldukça güzel renklerle bezenmiş. Valensiya'nın merkezinde.
Come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun?
Bildiğiniz üzere tüm şehirleri eskiden surlarla koruyorlardı ve bu surların kuleleri vardı veya geçiş kapıları vardı. Bunlardan bir tanesi de Serranos Kuleleri. bin üç yüzlü yıllarda yapılmış. Evet, yaklaşık yarım saattir beraberce şehrin altını üstüne getirdik. Sanat galerisinden Bazilika'ya kadar, tarihi şehir meydanlarından, fıskiyelerden, arkamda gördüğünüz Torreros kulelerine kadar, şehir duvarlarına kadar. Umarım şimdiye kadar gördükleriniz hoşunuza gitmiştir. Ama sıkılmayın, e, gezmeye devam ediyoruz. Kale de Lonja, yani ticaret yaptıkları bir binaya geldik. Tahmin edin neyin ticaretini yapıyorlar. Evet, şimdi de büyük sabit pazara geliyoruz.
To be free, be awake. Big breath that you can't fake. Once you've begun, press my face to the back. All the pillars that stack and hold up the sun. Press my face to the back. All the pillars that stack and hold up the sun. Press my face to the back. All the
Bunlar domates midir yoksa nedir? Kocaman.
Press my face to the back. All the pillars that stack and hold up the sun. Press my face to the back. All the pillars that stack and hold up the sun. Press my face to the back. All the
Kocaman bir palamut, kilosu on euro.
To the back, all the pillars that stack and hold up the sun. Press my face.
Evet dostlar, pazar alışverişimizi de bitirdik. Sabah sabah buranın klasik pandrilyalarından aldık.
Press my face to the back. All the pillars that stack and hold up the sun.
Şimdi saat on ikiye geliyor. Güneş iyice tepeye çıktı. Eylül ayının ilk haftası olmasına rağmen sıcaklığı hissediyoruz. Bu arada şehir cıvıl cıvıl ve arkamızda evet, tam karşıda da tren garı ve sağ tarafta yine bir devlet binası.
And hold up the sun.
Şu anda belediye binasının balkonundayız. Aynı zamanda buranın alt katında turist e, bilgi noktası var. Oradan gidip haritamızı aldık. Şehri nasıl dolaşacağımız konusunda e, tavsiyelerini ve nerede yemek yeneceği konusunda bilgileri aldık. Birazdan yolumuza devam edeceğiz. Umarım videodan keyif alıyorsunuzdur. İzlemeye devam. Son olarak tam karşımızda tren garı mevcut. Tren garının hemen yan tarafında da senede iki defa boğa güreşi yapılan arena mevcut. Bu şehre geldiğiniz zaman tren garını arkanıza alıyorsunuz. Ve bu az önce baktığımız belediye binasının olduğu meydana bakıyorsunuz. Abi şu, bu börülce mi? Vallahi deniz börülcesi mi? Yok, börülce değil, deniz börülcesi değil. Normal börülce. Kocaman melokoton diye bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada da normal erik. Deli gibi erik. Gerçekten karpuzları da güzel. Arkadaşlar ne yapıyoruz sizce? Evet, doğru gördünüz. Çok güzel çilek yıkadık. Pazardan aldık. Kütür kütür. Tadına bakıyorum. Yavaş. Evet.
O duyuldu.
Ha, duyuldu. Git ya. Al bakayım. Hayvan gibi seviyor.
Hakikaten çok güzel. Hop, ben de yiyorum. Hmm, nefis ama. Hakikaten nefis. Çöp mü bu? Hakikaten nefis.
Keyifli seyirler.
And hold up the sun. And hold up the sun.
Fuat ne burada cızır cızır cozur diyor?
Soslarıyla yemen lazım.
Şey, karides.
Karides. Fuat şişe basma. Gece on iki herkesi uyandırdık ha.
Kalkana benzettim birazcık ama tabii orada böyle valizle gitmemiştim.
Evet arkadaşlar, gece saat on ikiyi geçti. Elimizde valizlerle otele gitmeye çalışıyoruz. bir nokta dokuz metre genişliğinde arabamızla buraya girdik ve en sonunda ilerleyemedik. Yaklaşık beş yüz metre yolu geri geri çıkmak zorunda kaldık. Ve ardından tüm etrafı dolaşarak otoparka bıraktık. Ve şimdi valizlerle gece on ikide bu yolu yürüyoruz. Nasıl, beğendin mi?
Çok otantik ve şık.
İşte otantik olduğu için getirdim zaten.
Evet, bence de.
Hangisi?
Burası üst kat.
Üst kat mı?
Bak kiriş yok diyordun, al sana kiriş var.
Hiç bilmiyorum.